Gecenin on biri. Ve video atıyorum. E bana ne, saat gecenin on biri olabilir. Merhaba dostlarım, nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün sizlerle e, shortslarıma attığınız yorumlara bakacağım on dakika boyunca. Sadece on dakika. En üstten başlayalım, en alttan mı? En üstten başlayalım. İlk videom bakın. Daha bugün attım bunu. üç yorum gelmiş. Ama inşallah küfür yazmadınız. Bak. Ne yazdı? Bak. Kalemi hazırladım, gözünü seveyim küfür deme bak. Küfür dersen döverim. Karalayayım da şöyle. Giriyorum, küfür varsa artık. Lan. Daha yeni küfür yazmayın dedim. Küfür yazmışsınız daha. Ayıptır ayıp.
Kaç para bu be?
Yok. Yorum yok.
I look good. I look good.
Evet. Elif Çelik geçmiş olsun yazmış. Teşekkür ederim. Abdullah Ünalan, dostum seni anlıyorum ama çok üzüldüm ya. Keşke seninle ben kardeş olsaydık ya. De yoksa sana yardım ederdim. Çok geçmiş olsun. Abdullah teşekkür ederim. Yaprak Uluç geçmiş olsun. Nesli Ünlü, ben de hastayım. Geçmiş olsun. Sare Yörük, ben de hastayım. Akşamdan beri ağlıyorum. Geçmiş olsun. Oysung Oyun S N G. Dostum seni anlıyorum ve bugün kanser olduğunu öğrendim ve bir iki haftaya kadar Tahtalıköy. Ne? Oğlum yapmayın şöyle şeyler. Bak bu video yirmi yedi yorum geldi. Cevir. Minel. O Azerbaycan kardeşim kusura bakma. İsmini okuyacağım sadece. Teçno bir iki üç. Doruk Tura Mankır. Her bir yorum on yorum demek. Ne alaka? Aslan Sevda kalp atmış. Teşekkür ederim. Kedi Pro niye hiçbir şey atmamış? Neyse. Game Online. sekiz saniye demem gerekirdi. Ana! sekiz saniye. Teşekkürler. Ne yüzü on milyon olsun. Oğlum şimdi bu Ömer benim e, şey için mi, mutlu olmam için mi diyor? Yoksa bence iyi. Ben atarım o yüz yorumu. Bekle şimdi. Teşekkür ederim Ömer. iki sıfır sıfır bir olsun bence. Mine niye yapmadın? Yapma Mine. Bu arada siz onu bırakın, ben inanıyorum hemen yüz olur. Ömer vallahi buradan alkışlıyorum seni. Teşekkür ederim.
Bir dakika. Ömer ben atıyorum, bence başkaları da atar demiş. Mert U sekiz U dört N gelmemiş demiş. Neden? Gelmemiş, tamam, sıkıntı yok. Ali Çevik tamam demiş. T G G ne demek? T G G. Bak. Nazım Altın. İsmail Ağa Yılmaz gülücük atmış. Ligi. Nazım Altın bir bir şey atmış, okuyamıyorum. Ben de attım ama ne olur. Ali Avcı. Ya niye öyle diyorsun kardeş?
Biz görmedik hiç destek.
Bunda bir yorum var. Bakalım. Ahmet Mustafa. Oha ben yapamıyorum. Gülücük gülücük gülücük. Evet.
Biz görmedik hiç destek.
Bu, bunu geçiyorum. Bunu biliyorum.
Biz görmedik hiç destek.
Bu yok.
Bura, burada sokak.
E biliyorsunuz dostlarım, Fenerbahçe G S maçı vardı geçen. Ve maç bir bir bitti. Onun yorumlarına bakalım. E bu benim yorumlarım. Sariye Çetin bir bir demiş ama maçtan sonra bir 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 bir. sekiz Alperen Pro aynen. Osman D yedide bir bir berabere. sıfır sıfır bitmesin Günay Hüseyin'le, doğru bence de. G S Meyra G S G S kalp atmış. Bilmiyorum. Hülya Işık Galatasaray sakın o Meydi sakın deneme kaçma kovalama yapacak demek istemiş orada. Yarın Bayram Galatasaray üç bir alır inşallah demiş. Burak Överi F B üç G S iki demiş. C R yedi Edi adamsın bence de F B sokar demiş. Ee, gene F B sokar demiş. Sevgili Aslan G S sokar demiş. C R yedi Sevgili Aslan göreceğiz demiş. Bu bunu da atla.
Ben yokken her yer tek.
Bunu geç, burada az yorum var.
Ben yokken her yer.
Bunda da yok.
Bu sefer
Biz görmedik hiç. Biz görmedik hiç.
Evet, bu Zeynep Secen'e buradan teşekkür ediyorum. Böyle bir yorum attığı için. İlk önce üzgün işareti, sonra kurban. Kurban olurum kuzuma, ben abone oldum, beğendim, üzülmesen. Teşekkür ederim Zeynep Secen. Şimdi buna bakalım. Gel bunu okuyamıyorum ismini. Teşekkürler, videolarımı bu arada dostlarım çok seviyorsunuz. Kalp atın, ben video yapmaya devam edeceğim artık, şey yapmıyorlar çünkü. Güzel videolar yapsana öyle daha çok beğeni alırsın. Ben şu anda attım ama. Teşekkürler. İsmini okuyamadım. Özgür Ata üzgün işareti atmış. Mumin Çatamak. Abi lütfen oyun videosu çek. Şansım olursa çek çekerim. Demiştim, bak oldu işte. Ne, ne oldu? Neyse. Şuna bakalım. Ben de abone oldum, like attım demiş. Ben de ona video atmışım gücüne.
Твоя.
Bakalım. Köpek videosuna göre gelmemiş. Ona da gelmemiş. M'ye diğeri benim dünyam kalp atmış. Teşekkürler. Elif Pro, Pro altı Filistin'e yardım edin demiş. Bir daha sonra ne demiş? Boş yapmayın, Filistinlere yardım lazım. Evet, haklı. Haklı. Atla.
Evet, bugün bunu
Atla.
Arkadaşlar merhaba, bugün lavabo
E, burada bir yorum var. Ne demiş? İyi. Kim yazdıysa Rakşi diye.
O zaman siz hepiniz
Evet. Siz hepiniz abonelerim tek videosu. Damla Özkaya beni de göster dedi. Dostlarım şey var bu arada, Tayfun kızın kız Tayfun kız he. Babasının telefonundan bana göndermiş. Vallahi ben rezil olacağım he. Yemin ediyorum rezil olacağım. Ayaz abi demene gerek yoktu videosu. Teşekkürler Ayaz demiş. Kaç yaşındasın derim. Ben buna cevap veremem, kusura bakmayın. Asya. Asya ben buradan şey veremem cevap.
Dostlarım.
Geç. Şuna bakalım. on iki yorum gelmiş. Ensar Brawl gülücük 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 gülücük. Leyla Güler abone oldum, like attım, beni de kabul eder misin demiş. Sarı Tales ne olur beni de göster demiş. Süleyman Ayhan Eslem çok doğru söylüyor zıkkım. Eslem Eren cin ne? Cin? Oha. Damla Özkaya sen böyle dedin ya, tüm ailem o, o tüm ailem oynadı, sen kalpsiz bir insansın. Asya Çalışkan ama yazık çocuğun kalbini kırma. Ya şu Asya ile Damla bana çok iyi mi davranıyor, ben ben bir öyle geliyor bana. Aysu videosuna yirmi bir yorum gelmiş. Gene beni de yap demiş. Ato Öztürk kalp atmış, teşekkür ederim. Ayaz beni de yapar mısın diye yaptım zaten. Fatma Gül sen adamsın be demiş. Sateles kalp. Asya kalp. Aa beni de yapar mısın ne olur, yaptım. Şu bak. Emre Erdoğan üç bin yedi yüz kırk altı bu kim? Bunu ne anlamadım. Lütfen Rose yap, babamın eski telefonu bana etti, hediye etti o yüzden. Abi Rose yap ne demek? Yüksel sen ne? Aras Demir kalp atmış.
Bir dakika kaldı videonun bitmesine bu arada, biraz sonra kapatacağım. Fehmi Gül. Belkıs koca büyük. <laughs> Kalp kalp kalp. Sait Ales kalp. Burada ne diyor? Teşekkür ederim Ayten Karaca demiş. Tayfun üç yanıt var burada. BRAWL YASER sen aboneyim, yalnız hissetme kendini, ben kızım babam. Ee bak. Burada ben patladım. Aha. Lan ben bunu okumadım. Rica ederim olsun, seni seviyorum. Artık baba Tayfun, babasının ismi Tayfun demek ki. O kız kimse buradan teşekkür ediyorum. İsmini bilmiyorum ama. Maalesef.
Dostlarım, bundan sonra
Bunu geç. Damla teşekkür ederim demiş. Abi yorum görünce hangi takımda olduğunu yaz dedi. Ben Beşiktaş yazdım. Evet. Son videomuz. İlk attığım kalpli video. on dokuz yorum. altı abone. Gülşeren Akdeniz kalp atmış. Emine Bayırı kalp atmış iki yorumda. G F C G X altı V C seni çok seviyorum demiş, kalp atmış. Teşekkürler. Aysun Terzi kalp atmış. Fehmi Gül Güzel kalp atmış. Seden Karaca abone oldum, like attım, yemin ederim beni de gösterir misin demiş. Ben de videosunu yaptım. Sait Ales de kalp atmış. Evet dostlarım. Şu anda on dakikalık yorumlarınıza baktım. Aşağı bakın, yorumlarınızı okudum. Cevap verdim. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Amacım şu ana kadar artık yarına mı yarından sonraki güne kadar mı ne yüz elli ve yüz elli altı aboneyi geçmek. Ne olur bana destek olun. Görüşürüz. Bay bay. Kalp atın ki yorumlarınızı yapmaya devam edeyim.